Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere B K M Kitap'tan yaptığım kitap alışverişinden bahsetmek istiyorum. Açıkçası beklemediğim bir anda geldi. Ben de video çekmeye çok hazırdım ve böyle çok planlanmamış bir şekilde gelişti olaylar. Heyecanlıyım. Şükürler olsun kitaplara kavuştum. Biraz kargoda süründü açıkçası. B K M Kitap'tan ben siparişimi tamamladığımda, yani alışverişimi tamamladığımda kargo seçenekleri arasında sadece P T T kargo vardı. Ancak bir gün sonra, işte hayattaki şansım, bir gün sonra M N G kargoyu da seçeneklere eklemişler. İşte bundan sonra M N G kargo seçeneğini tercih edeceğim. Güzel kitaplar aldım. O gün geldi. İlahi Komedya'ya da inşallah kavuşacağız. Sizlerle de paylaşmak istedim. Söylediğim gibi ilk defa sizinle bantları açacağım. Heyecanlıyım. Umarım siz keyifle izlersiniz bu videoyu. Çünkü ben çok çok heyecanlıyım. Hiç beklemiyordum. Dedim ki hazır, e, vaktim varken neden kamera karşısında açmayayım ki? İşte böyle yapınca da biraz uzun sürüyor, kusura bakmayın. Sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Neler okuyorsunuz? Umarım her şey yolundadır. Umarım hayatınız istediğiniz seyirde devam ediyordur. Bu arada bu alışverişte sizlere iki kitap hediyem olacak. Yine çekiliş yapacağım. Eğer açabilirsem. Evet, açtım. Şöyle açayım ki engel olmasın. Çok heyecanlıyım. Ben bu anlarda aşırı heyecanlanıyorum. Tabii ki aldığım kitapların ne olduğunu biliyorum ama. Evet. Şöyle bir kutu devrilecek ama neyse. Dur. İlahi Komedi'yi gördüm. Evet. <laughs> Heyecanlıyım. Şöyle bir kutu da geldi. Yani güzel paketliyorlar. Ben genel olarak beğeniyorum B K M kitabı. Aslında B K M kitapla alakalı bir sorun yok. Yani siparişlerin gecikmesinde. P T T kargo ile alakalı problem var. Ama inşallah çözeceğiz. Onu da halledeceğiz. Aa, evet. Şöyle sarılı bir şekilde geldi. Göstereyim. Gayet korunaklı. Kitaplar birbirine gayet güzel uydurulmuş. Ne diyeceğimi de bilemedim şeyden, heyecandan. Mazur görünüz lütfen. Açıyorum. Çok hazırım. <laughs> Evet. Ha. Şimdi B K M kitap yine sağ olsun.
Onlarca ayraç göndermiş şu şekilde. Bence bu çok güzel bir hediye. Yani bu tarz küçük şeyler bizim çok gönlümüzü alıyor. Ee, kargo garanti belgesini şeklen değiştirmişler. Bence daha zarif olmuş. Öteki çok resmiydi. Yani o kadarına gerek var mı bilmiyorum. Kitapları çıkarıp göstereyim. Evet. Çok şey oldum. Almış olduğum ilk kitap Sabahattin Ali'den Mahkemelerde isimli bu kitap. E, iki bin yirmi yılı okuma hedeflerim içerisinde Sabahattin Ali Külliyatını bitirmek var biliyorsunuz. Okumadığım birkaç eseri kaldı. Onları da okuyup vakıf olmak istiyorum külliyatına. Mahkemelerde'yi aldım. Çok heyecanlıyım. Sabahattin Ali'nin kitaplarına tamamen çok heyecanla yaklaşıyorum. Hissiyatım bu yönde. Harika ya. Gerçekten harika. Bütün şiirlerini aldım yine Sabahattin Ali'den. Bunlar biraz daha külliyat tamamlamaya yönelik oldu. Evet. Oruç Aruoba'dan Hani. Yine e, külliyatını iki bin yirmi yılı içerisinde bitirmek istediğim yazarlardan biri Oruç Aruoba. Acaba şöyle mi yapsak? Nasıl yapsak? Şöyle yapsak. Ya çok heyecanlıyım. Kusura bakmayın. Gerçekten çok çok heyecanlıyım. Bayağı da büyük. Bunu farklı e, kargolarınızda da kullanabilirsiniz. Ben bir yere bir şey göndereceğim zaman çok işime yarıyor onlar. Evet. Bilge Karasu'dan Kısmet Büfesi'ni aldım. Külliyatına vakıf olmayı çok istediğim yazarlardan biri. Çünkü düşünce yapısını gerçekten çok e, beğendim. Okuduğunuzda siz de eminim o farklılığı sezeceksinizdir. Sonrasında Sait Faik Abasıyanık'tan Alemdağ'da Var Bir Yılan. Çok iyi değil mi ya? Kitapları şimdi sadece size göstereceğim. Ben ilgilenme kısmını videodan sonra detaylı olarak ilgileneceğim kitaplarla. Montaigne'den Denemeler. Yine çok merak ettiğim bir kitaptı. Gerçekten okumayı çok istiyordum. Genellikle denemeleri okuyanlar İş Bankası Kültür Yayınları Hasan Ali Yücel e, Klasikleri dizisinden okumamızı tavsiye ediyorlar. Ben de bu nedenle tavsiyelere uydum ve aldım. Ya çok e, övüyorlar. Yani denemelerin, yani Montaigne'in denemelerinin birçok yazarda farklı e, kapılar açtığını, birçok yazarı farklı yönden beslediğini söylüyorlar. Ben de okuyup o keyfi tatmak istedim. Sonrasında Frida Kahlo'dan Aşk ve Acı isimli bu kitabı aldım. Benim yine uzun süredir listemde olan bir kitap. Ama dedim ki e, neden olmasın? Aslında şöyle de bir durum var. Mart ayı biliyorsunuz daha çok sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü ile alakalı içerikler oluyor. E, Frida Kahlo da e, dünya sanatını etkilemiş bir kadın. Güzel olacaktır diye düşünüyorum. Son zamanlarda çok fazla e, dikkat çekiyor. Özellikle sosyal medyada e, Frida Kahlo ile alakalı paylaşımlar çok fazla. E, bu da güzel bir şey. İnsanların sanatına saygı duymak güzel bir şey.
Kitaplar hasarsız geldi ama şöyle ufak yapışkanlar var üstünde. Ne olduğunu çözemedim. Şükrü Erbaş kitabında var bir de. Ya hasarlı gelmiş. Gerçekten şu an çok üzüldüm. Şurası şöyle kalkık. Neden böyle oluyordu? Neden bunu yaptılar? Gerçekten şu an üzüldüm. Abi bir de Şükrü Erbaş ya. Neyse. Bakalım değiştirir miyim? Bakacağız. yirmi dört saat süresi var. Neyse. Şükrü Erbaş'tan İnsanın Acısını İnsan Alır isimli bu kitap. Bu kitaba bir şey olmuş. Bu kitabın başına bir haller gelmiş. Çünkü bu kitap hiç normal bir kitap değil. Yapışkanlar var. Hmm, bildirelim. Evet. Neyse, modumu düşürmeyeceğim. Şükrü Erbaş'tan İnsanın Acısını İnsan Alır. Bütün yazıları bir. Şükrü Erbaş da iki bin yirmi yılında külliyatını tamamlamak istediğim yazarlardan, şairlerden. Ee, çok sevdim. Otların Uğultusu Altında, Bağ Bozumu Şarkıları, Pervane. Ya bunlar çok güzel kitaplardı. Özellikle o acıyı çok güzel hissettiren bir şair. Ee, okurken ağlıyorsunuz. Yani acısını hissediyorsunuz ve bu çok önemlidir. Hissiyatınızı üç dört dizeyle okuyucuya aktarmak çok zor bir iştir. Bunu çok güzel başarmış bir şairimizdir. Yeni kitabı da çıktı. Ee, İnşallah önümüzdeki ay onu da almak kısmet olursa alıp onu da bir an evvel okumak istiyorum. Sonrasında yine Şükrü Erbaş'tan Kuş Uçar Kanat Ağlar isimli bu kitabı aldım. Bu kitap böyle paketli jelatin içerisinde. Kuş Uçar Kanat Ağlar isimli bu kitabını almış oldum. Bu da ödüllü bir şiir kitabı. iki bin on sekiz Behçet Necatigil Şiir Ödülünü almış. Yine üzüleceğiz, duygulanacağız ama seviyorum. Gerçekten çok sevdim. Yalnız gerçekten bu kitabın başına bir şey gelmiş ya. Yani çok üzücü. Halledebilirsem ben bakalım. Şu an üzüldüm. Gerçekten şu an üzüldüm. Neyse. Sonrasında Murat Uyurkulak'tan Bazuka isimli bu kitabı aldım. Murat Uyurkulak aslında Tol isimli kitabıyla çok ünlü. Yanlış hatırlamıyorsam ismi Tol'dü. Ee, ya onu alıp okumak istiyorum ama öncesinde şöyle bir e, kitabını gördüm. Dikkatimi çekti. Gerek ismi, gerek kapağı, gerek açıklama yazısı e, dikkatimi çekti. Dedim ki bir alıp okuyayım. Çünkü yazarın muhtemelen en çok sevilen, en başarılı bulunan eseridir Tol. Bu nedenle onun öncesinde bir kitabını okuyarak e, bir hazırlık yapmak istedim yazara. Çünkü Bence çok önemli bu. Yani yazarları okumadan önce o yazarları okumaya hazırlık yapmak çok önemli. Çünkü her yazarın kalemi farklı, dünyası farklı, sizde uyandırdığı düşünceler, duygular çok farklı. Bir kere her insan farklı zaten. Bu nedenle yazarlara gerçekten hazırlık yapmak gerekiyor diye düşünüyorum. Sonrasında benim çok istediğim kitaplardan biri. Ben Sabahattin Ali'yi okuyorum. Külliyatını tamamlamak istiyorum. E, lakin Sabahattin Ali ile alakalı yazılan kitaplar da var. Bunlar içinden en çok okunan, en çok desteklenen, e, en çok ön plana çıkan kitaplardan biri de Osman Balcıgil'den Yeşil Mürekkep, bir Sabahattin Ali romanı. Çok metini duyduğum Fatma ve Hikayesi, Fatma ablada da görmüştüm bu kitabı ve çok dikkatimi çekti, ben de almak istedim. Hele ki böyle bir yılda, yani Sabahattin Ali'nin e, kitaplarını tamamlamak, külliyatını tamamlamak istediğim bir yılda bunu da alıp okumak istedim. Çok merak ediyorum. Bu kitapları hangi sırayla okurum bilmiyorum. Ama zaten Instagram'dan okumaya başladığım zaman kitapları paylaşıyorum. Ay sonu okuduklarım videolarında da zaten konuşuruz bu kitapları. Yine çok merak ettiğim bir kitap, muhtemelen çok ertelemeyeceğim. Çünkü hayat hikayesini biraz detaylı bir şekilde ele almışlar ve bu bence çok güzel bir şey. Yazarlarımızın hayatları gölgede kalmamalı diye düşünüyorum. Sonrasında Zweig'den Lyon'da Düğün isimli bu kitabı aldım. İki adet aldım. Biri bana, biri size. Yine sonrasında sevgili Zweig'dan Bir Çöküşün Öyküsünü aldım. Yine iki tane aldım. Bir bana, bir size. Çok mutluyum. Şükürler olsun. Yani her kitap aldığımda sizlere de kitap almak bana çok iyi geliyor. Ben e, dengeye çok inanırım. Yani bence bir insan ne kadar e, paylaşımcı olursa hayatta da bazı konularda o kadar e, şans yüzüne gülüyor diye düşünüyorum. E, bilmiyorum, yani söylediğim gibi o hayattaki alma verme dengesine çok inanıyorum. Sizlere kitap hediye etmek beni çok mutlu ediyor. Bu nedenle Zweig'dan Bir Çöküşün Öyküsü ve yine Zweig'dan Lyon'da Düğün isimli bu iki kitaba çekiliş yapacağım. E, yani bu iki kitap iki ayrı kişiye gidecek. Sonrasında o önemli eser, o çok merak ettiğim, aylardır okumak istiyorum dediğim, hatta sizlerin mesajlar attığı, yorumlarda yazdığı, bunu okumak istiyorsan bu da iyi gelir diye önerilerde bulunduğu o önemli şaheser sonunda burada. Sonunda kavuştuk, sonunda elimde ve gerçekten çok mutluyum. Gerçekten mutluluğumu size nasıl ifade etsem anlatamam. Çok çok mutluyum. Çünkü İlahi Komedi'yi aldım ve bu benim için çok önemli bir adım. Bu benim için çok önemli bir Durum, Rekin Teksoy çevirisi, Oğlak Yayınları, üç kitap takım kutulu. Alacaksanız eğer bence bunu alın. Çünkü altın kitaplardan çıkan bir basımı var ama açıkçası yorumları pek e, iç rahatlatıcı değil. Çünkü ciddi yazım yanlışları varmış. E, kitapla alakalı tatmin etmeyen ciddi noktalar varmış ve e, bence Rekin Teksoy zaten çevirmen olarak kendini ispatlamış bir çevirmen. Nasıl ki Kayıp Zamanın İzinde serisinin çevirmeni Roza Hakmense ve bu bize güven veriyorsa, İlahi Komedya'da da aynı şekilde bence Rekin Teksoy çevirisinden okumalısınız. Çünkü yorumuna çok güvendiğim insanlar okumuşlar, beğenmişler ve çeviri karşılaştırması yapmışlar. Bu nedenle bu galip gelmiş. <laughs> Yani işin şakası bir yana da gerçekten Rekin Teksoy çevirisini özellikle öneriyorlar. Evet, artık benim, artık benim ya o kadar mutluyum ki, istiyordum ki alayım, böyle karıştırayım, bakayım, sayfalarını çevireyim. Bu benim için çok büyük bir mutluluk kaynağı. Bunun için çok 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 mutluyum. Gerçekten şükürler olsun, sonunda başardım. Burada aslında mesele kitabı almak değil de sıra İlahi Komedi'ye geldiği için aslında çok heyecanlıyım. Çünkü e, Vergilius'un Ailesini okudum, Dante'den Yeni Hayat'ı okudum. Gerçekten bir sürü yazı okudum, makale okudum. Yani ben İlahi Komedi'ye hazır olduğumu düşünüyorum. Umarım da öyledir. Alıp artık yavaş yavaş okuyabileceğim diye aslında çok çok heyecanlıyım. En azından bileceğim ki rafımda ve alıp hani birkaç sayfa dahi olsa bakabilirim, detaylı bir şekilde okuyabilirim, inceleme yapabilirim. Bu benim için çok güzel bir şey. Bu yüzden sizle de paylaşmak istedim. Bahsettiğim gibi Zweig'dan Bir Çöküşün Öyküsü ve Lyon'da Düğün isimli bu iki kitap aranızdan iki kişiye hediye olarak gelecek. Çekilişle belirleyeceğim bunu. Çekilişe katılmak için yorumlara kitabı istediğinize dair bir şey yazmanız ve kanalıma abone olmanız yeterli. Çok teşekkür ediyorum. Tabii bunlardan yani iki bana iki size. Güzel olacağını düşünüyorum. Mutluyum çok şükür. Kitaplarıma kavuştum. Bunu sizinle paylaştım. Hem de sıcağı sıcağına paylaştım. Bu benim için çok daha önemliydi. Ee, her anlamda benim için özel ve güzel bir video oldu. Şükürler olsun. Gerçekten her şey için çok şükür. Almış olduğum kitapları şöyle bir toplu göstereyim. Evet, ağırlar. Evet, daha fazla heyecanlıyım ve mutluyum demeyeceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, kitaplarla ve hoşça kalın.